Herkese merhaba. Bugün yumuşak ama güçlü pozlardan oluşan bir ders. Hiçbir malzemeye ihtiyacınız yok. Eğer siz hazırsanız mata doğru yerleşin ve başlayalım. Topukların üzerinde rahat bir oturuşa doğru yerleş. Ve mümkünse sırtın olabildiğince dik bir konuma doğru gelsin. Birkaç derin nefes burada kalabilirsin. İhtiyacın olduğu kadar. Hazır hissettiğinde topuklarını kalçaların üzerine doğru bırakarak bir çocuk pozuna yerleş. Ellerin olabildiğince matın ilerisinde olurken verdiğin nefesle bırak iyice göğüs kafesin bacaklarına doğru ağırlaşsın. Birkaç nefes kaldıktan sonra ellerini sağ tarafına doğru yürüt. Hiç kalçaların topuklarından sıyrılmadan sol elini sağ elinin üzerine doğru yerleştir. Bedenin sol yanında bir açılma. Her verdiğin nefeste biraz daha kalçanı topuklarına doğru bırakıyorsun. Ve dolan nefesle tekrar ortaya doğru önce yürüt ellerini. Sonra aksi tarafa doğru, yani sola doğru yürüterek sağ elini bu defa sol elinin üzerine doğru yerleştir. Bırak sağ kalçanı iyice yere doğru ağırlaşsın. Hazır hissettiğinde tekrar dört ayağına doğru gel. Ve nefes alırken başı boynu yukarıya kaldır. Nefes verirken sırtı iyice geriye doğru kabart. Nefesi aldığında tekrar açıl. Nefesi vermeye başladığında sırtın yuvarlaklaşsın. Birkaç tane daha kendi nefes hızında kedi inek pozuna devam et. Ve daha sonra yukarıya doğru geldiğinde bakışlarını sağ tarafından sağ kalçana doğru çevir. Sağ kalçan da sanki başına değmek istiyor. Yavaşça tekrar ortaya doğru gel ve nefes verirken aksi yöne doğru. Sol kalçan sol taraftan bakışlarınla buluşsun. Dolan nefesle ortadan geçerek verdiğin nefeste aksi yöne doğru. Bir sonraki aldığın nefeste ortaya ve verdiğin nefeste diğer tarafa. Hazır hissettiğinde ellerinle matı iyice kavradıktan sonra günün ilk aşağı bakan köpeğine doğru yerleş. Bir topuk aşağı, bir topuk yukarı. Hareket edebilirsin. İlk aşağı bakanda neye ihtiyacın varsa.
Olabildiğince dizlerini büküp kalçalarını yukarı ve geriye doğru gönder. Ve hazır hissettiğinde sağ ayağını sağ elinin yanında yere doğru yerleştir. Sol el kalmaya başlasın yerde. Sol el biraz daha yere doğru yerleştiğinde verdiğin nefesle bedenini sağa doğru çevirirken sağ elinle sağ iç bacağını bir parça daha dışarıya doğru bastırabilirsin. Ve rahatsan ellerini bir parça daha sola doğru yürüt. Üst bedenini de çevirerek avuç içlerini iki bacağın ortasından sola doğru uzanacak şekilde yere doğru yerleştirip gövdeni bacakların arasından yere doğru ağırlaştır. Rahatsan belki dirseklerin yere geliyor. Hazır hissettiğinde elleri ortaya doğru yürüt. Tekrar sağ elin sağ iç bacağına doğru gelsin. Ve olabildiğince geriye doğru çevril. Verdiğin nefesle tekrar bir çocuk pozuna dön önce. Ve nefes alırken göğüs kafesinden yere doğru sürünerek yukarıya doğru açıl. Verdiğin nefesle tekrar aşağı bakan köpeğe gel. Birkaç derin nefes aşağı bakan köpekte kal. Hazır hissettiğinde bu defa sol ayağın sol elin dışında yere doğru gelsin. Sağ el yere doğru köklenmeye devam ederken çevir üst bedenini bir parça daha sola doğru. Belki sol elinle sol iç bacağını biraz daha dışarı doğru bastırırken başını da eğer boynun rahatsa geriye doğru çevir. Bırak nefeslerin yumuşak ve sakin akmaya devam etsin. Tekrar eller gelsin yere. Arkadaki ayağını tak matına doğru ve arkadaki dizi yerden sıyır. Birkaç nefes. Sonra tekrar dizi koy yere, ayağın üstü gelsin. Bir kez daha elini iç bacağına doğru yerleştir, sol elini. Bir parça daha geriye doğru çevrilmeyi arttır. Bu tarafta unutmuşuz iki bacağın arasından sağ tarafa doğru uzamayı. Belki onu ekleyebilirsin burada videoyu durdurup pratiğine. Ve tekrar aşağı bakan köpekte buluşalım.
Hazır hissettiğinde kalçalarını tekrar topuklarına doğru bırak. Birkaç derin nefes çocuk pozunda kalmak için. Elleri ör matında, dirseklerin yerdeyken kalçalarını yukarı ve geriye doğru kaldır. Ve birkaç adım ayaklarınla dirseklerine doğru yürüdükten sonra yine kalçanı olabildiğince yukarıya doğru uzat. Dizlerin dilediğin kadar bükülü kalmaya devam ederken bırak nefesin normal ritminde aksın. Dizleri tekrar koy matına, elleri gevşet, parmakları çöz ve bir çocuk pozuna yeniden yerleş. Hazır hissettiğinde dolan nefesle birlikte tekrar kalçaların üzerinde bir oturuşa doğru gel. Ve örülü ellerle başın tepesinden yukarıya doğru uza. Verdiğin nefesle sağ yanına doğru uza. Nefes alırken ortaya ve verdiğin diğer nefesle aksi yöne doğru uza. Tekrar elleri çöz. Elleri bu defa getir kalçalarının arkasında ör ve örülü ellerden yere doğru uzarken göğüs kafesini yukarıya doğru açmaya odaklan. Başını çok fazla geriye bırakma. Bırak çenen göğüs kafesine yakın kalsın. Ve örülü elleri çözdükten sonra sağ elini sağ kalçanın yanında yere doğru getir. Sol kolunla sağa doğru uzadıktan sonra yavaşça sol elin gelsin sağ tarafta yere doğru dokunsun. Aldığın nefesle devam et hareketi eli değiştirerek yapmaya. Sol el bu defa sol tarafta yere, sağa devam ediyor başın tepesinden ve yere doğru dokunuyor. Ve hazır hissettiğinde tekrar dört ayağına doğru gel. Parmaklarını tak matına ve kalçanı yukarı ve geriye doğru gönder. Bir kez daha aşağı bakan köpek için. Tekrar dön, bir çocuk pozuna doğru gel. Kalçaların iyice artık topuklarına buluşmaya başladı. Dolan nefesli bir oturuşa gel önce. Sol kolunu sağ kolun üzerine doğru yerleştir ve üst kolların sanki mata değmek istercesine yere doğru gelsin. Ve küçük küçük üzerlerinde bir öne bir geriye doğru sallanarak hareket etmeye devam et.
Ve sonra eli değiştir. Biraz önce altta olan kolun üste gelsin bu defa. Ve yine omuz başlarında, üst kollardaki açılmayı yine kendi bedeninin hareketleriyle izlemeye devam et. Rahat hissettiğinde ellerini tekrar ileriye doğru uzat. Minik bir çocuk pozundan geçerek bir oturuşa doğru gel. Ayaklarını uzat bedenin önünde ileriye doğru. Ayak parmaklarını kendine doğru çek. Eğer burada sırtın çok kamburlaşıyorsa kalçanın altına bir yastık, minder alabilirsin. Eller bedenin iki yanındayken göğüs kafesin üst bacaklarına doğru yaklaşsın. Olabildiği kadar arka bacaklarının izin verdiği, sırtının yuvarlaklaşmadığı bir yer. Ne kadar öne gittiğinin hiçbir önemi yok. Ve belki ellerinle ayak parmaklarından ya da ayak tabanlarından ya da alt bacaklarından yakalayarak şimdi tüm bedeni artık yuvarlaklaştırarak sırtını bacaklarının üzerine doğru ağırlaştır. Bırak tüm bedenin ağırlaşsın. Yere doğru. Dolan nefesi yukarıya doğru açıl. Sağ ayağını sağ dizini bükerek sol iç bacağınla buluştur. Ve bu defa bacakların arasında açılan alana gelebiliyorsa dirseklerin, gelemiyorsa avuç içlerin gelsin. Başın düşsün, sırtın dilediği kadar yuvarlaklaşabilir. Her nefeste bir parça daha ağırlaşıyorsun. Dolan nefesi yukarıya doğru açıldığında verdiğin bir sonraki nefeste bükülü dizden geriye doğru dön. Sağ tarafından geriye doğru bir açılma. Ve hazır hissettiğinde sağ bacağı ileriye doğru uzat. Sol dizi bükerek sol ayak tabanını sağ iç bacağına yerleştir.
Ve hazır hissettiğinde bacakların arasında açılan boşluğa gelebiliyorsa dirseklerin gelsin. Olmuyorsa avuç içlerin gelerek sırtın istediği kadar bükülebilir. Bırak tüm bedeni bacakların arasından yere doğru. Ve her zaman bir geriye gelme opsiyonun var. Bir poza girip deneyip iyi hissetmiyorsan bir önceki aşamada kalıp yine pozun şifasını alabilirsin. Nefes alırken yukarıya doğru gel ve verdiğin bir sonraki nefesle bükülü dizden geriye, yani sol tarafa doğru üst bedenini çevirerek birkaç nefeste orada kal. Dolan nefeste tekrar ortaya doğru gel ve ayağını ileriye doğru uzatarak iki ayak tabanını bedenin önünde bir araya getir. Ellerle belki yakalıyorsun ayak tabanından ve şimdi tüm üst bedenini bacaklarının arasında açılan boşluğa doğru serbest bırak. Dirseklerin yere gelebiliyorsa gelebilir. Eğer gelmiyorsa avuç içlerin rahat ettiği ölçüde bedeninden uzaklaşarak mata doğru yerleşebilir. Bırak dizlerin iki yana doğru ağırlaşmaya devam etsin. Boynun yumuşasın, çenen gevşesin. Rahat hissettiğinde yukarıya doğru gel. Ve kendini sırt üstü bir yatışa doğru aldıktan sonra belki birkaç nefes yine ayak tabanları bir arada, dizler iki yana düşecek şekilde yerleşebilirsin. Bırak bacakların iki yana doğru ağırlığını bıraksın.
Sağ ayak bileğin hazır hissettiğinde sol üst bacağına doğru gelsin. Ve küçük küçük bacağını sağa sola doğru sallayarak alt belini mata doğru yaklaştırdığın bir masaj kalçana, alt beline yapabilirsin. Birkaç tur. Sonra ayağı değiştir, diğer ayağını yerleştir. Birkaç tur da burada. Ve hazır hissettiğinde iki bacağını da ileriye doğru uzatarak yere doğru serbest bırak. Kolların iki yana doğru düşsün. Avuç içleri yukarıya doğru baksın. Omuz başların yumuşak ve gevşek bir şekilde son dinlenme pozu Şavasana'ya doğru yerleş. Burada ihtiyacın olan süre ne kadarsa o kadar kalabilirsin. Eğer kanala abone olmadıysan ya da bir süredir benimle yoga pratiği yapıyor ve destek olmak istersen lütfen önce kanala abone olmayı unutma ve dersi de beğenirsen ve sevdiklerine paylaşırsan çok sevinirim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.